Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.
Mini mini bir dino gelmişti. Çay içme saatiydi. Aldım onu içeriye. Nam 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 kek yemeye. Mini mini bir dino gelmişti. Benimle çay içmişti. Mini mini bir dino gelmişti. Benimle çay içmişti. Ho ho. Ho. Mini mini bir dino gelmişti. Benimle çay içmişti. Aldım onu içeriye. Nam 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 kek yemeye.
Merhaba tüy gibi.
Hı? Ha, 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 ha. Amanın amanın amanın. Hı? Ha, misafir mi geldi? Daha börek yapacaktım ben.
Hayır dostum, ben geldim.
Ha. Ha. Sen miydin Kirpi? Ödüm koptu. Ben de dinozor Dandino geldi sandım.
Dinozor Dandino mu? O da kim?
Misafirim çay içmeye çağırmıştım. Birazdan gelir.
Ha, anladım.
Hı hı.
Sen misafircilik oynuyorsun.
Hı hı.
Ha, yani hayal kuruyoruz değil mi?
Hı hı.
Ha?
Aa, Kirpi dostum, beni böyle şeylerle oyalama lütfen. Acele etmem lazım. Misafirim birazdan gelir. Sana da çay vereyim mi?
Çay mı?
Hı hı.
Meyve suyu yok muydu?
Hayır Kirpi. Şu an çay saatindeyiz. Çay içmeliyiz.
Aa, anladım.
Hı hı.
O zaman ben de şu sandalyeye oturayım bari.
Hı hı.
Ha. Ha.
Hayır, hayır. Orada oturamazsın.
Ha? Aa, neden tüy gibi?
Aa, çünkü... Aa, dur, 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 dur. Orada büyük, büyük, büyük dedem oturuyor da o yüzden.
Büyük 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 dedem mi?
Evet.
Ha, anladım. Oturuyormuş gibi yapacağız.
Hayır. Büyük, büyük, büyük dedem orada oturuyor zaten. Yapmış gibi yapmayacağız. Zaten oturuyor.
Yok canım.
Yok mu canım?
Yani ben göremiyorum büyük dedeni.
Hı? Oo, sen onu mu diyorsun dostum?
Hı hı.
A benim büyük, büyük, büyük dedem. Hı?
Hı.
Hı?
Görünmez oldu.
Ha? Nasıl yani? Büyük büyük deden görünmez mi oldu?
Dostum, bu çok gizli bir bilgi.
Ha, hmm, hı?
Misafire nasıl davranırız? Güler yüzlü oluruz. Sohbet ederiz. Büyüklerimizin elini öperiz. Yiyecek ikram ederiz. Eşyalarımızı paylaşırız. Hı hı. Efendim büyük büyük dedeciğim.
Hı?
Aa, anladım. Hı hı hı.
Ne diyor?
Aa, bu bir sır. Sakın kimseye söyleme diyor.
Merak etme dostum. Benden sır çıkmaz.
Hı hı.
Ha, merhaba Tüy Gibi'nin büyük büyük dedesi. Nasılsınız efendim?
Hı? Ne dedin büyük büyük dede?
Ha, ne diyor? Ne diyor?
Aa, hoş geldin diyor.
Ha, hoş bulduk efendim. Hı.
Hı? Tamam büyük büyük dedeciğim.
Şimdi ne diyor?
Elimi öpmeyecek miymiş diyor.
Ha, elini mi öpeyim?
Tabii ki dostum. Bizde büyüklerin eli öpülür.
Aa, tamam. Peki eli nerede?
Pardon kirpiciğim. Dedem bir şey söyledi de. Hı?
Hı?
Hı hı. Hı hı.
Ne diyor?
El öpmeyi bilmiyorsa sen öğret, öğrenince öpsün diyor.
Ha, hı?
<laughs> Hı? Peki dedeciğim. Aa, ben öğretirim.
Hı.
Artık bir dahaki sefere ben öğretince dedemin elini öpebilirsin dostum.
Aa, peki tamam. Aa, o zaman ben ayakta kaldım böyle.
Hı hı. Hı. Hı?
Şuraya bir oturayım. Hı.
Amanın dikkat!
Aa, aa.
Büyük büyük ninemin üzerine oturuyorsun.
Ne? Ay, nasıl yani?
Hı? Hı?
Büyük büyük ninenin üzerine mi oturuyorum?
Büyük büyük nineciğim, kusura bakma, sanıyorum seni görmemiş. Hı hı. Hı?
O da mı görünmez oldu?
Hayır! O küçülüyor.
Ne? Küçülüyor mu?
Evet, eskiden benim gibi kocaman bir mamutmuş. Ama 500 yaşına gelince küçülmeye başlamış.
500 yaşına mı?
Sonra küçülmüş, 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 küçülmüş. Artık mikroskopla görebiliyoruz onu.
Yok artık.
Yok değil dostum, var dedim ya. Ayıp oluyor ama yani büyük büyük ninemin yanında. Hem büyük büyük nineme selam vermelisin.
Affedersin dostum. Öyle demek istememiştim.
Merhaba Tüy Gibi'nin büyük büyük ninesi. Nasılsınız efendim?
Efendim büyük büyük nineciğim.
Ne diyor, ne diyor?
Hoş geldin diyor. <laughs>
Hoş bulduk efendim.
Bir de elimi uzatamayacağım şimdi. Romatizma ağrılarım tuttu yine. Öpmese de olur diyor.
Heh, şurada bir sandalye daha varmış. Oraya oturayım.
Aa, dostum, dostum. Orada Cikcik'in yeri var.
Aa, öyle mi?
Evet.
Aa, affedersin Cikcik. Seni görmemişim.
Aa, önemli değil diyor dostum. Ama ben sana başka bir sandalye getirebilirim. Hı hı. Hı hı hı.
Misafirliğe giderken kapıyı çalayız. Kim o deyince kendimizi tanıtıyız. İzin isteyerek içeri giyeyiz. Giyerken ve çıkarken selam veriyiz. 3 kez vurunca ses gelmezse geri döneyiz. Ah, teşekkür edeyim Tüy Gibi.
Ha, rica ederim dostum. <laughs> Tekrar hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz büyük büyük dedeciğim. Hoş geldiniz büyük büyük nineciğim.
Ne diyorlar?
Hoş bulduk, hoş bulduk diyorlar. Sen de desene Kirpi.
Ne diyeceğim?
Misafircilik oynuyoruz ya hani. Misafir ev sahibine ne der?
Biraz çay alabilir miyim mi der?
Hayır dostum, o da değil.
Eviniz ne kadar güzelmiş mi der?
O da değil dostum. Bak ipucu veriyorum. <clears throat> Hoş geldiniz.
Ha, hoş mu geldim? Ben hoş gideyim o zaman.
Hayır, hayır. Hiçbir yere gitme dostum. Oh, sadece hoş bulduk diyeceksin.
Aa, sen onu mu diyorsun? Tamam. Hoş bulduk.
Daha daha nasılsınız büyük büyük dedeciğim?
Nasılmış?
Romatizma yüzünden hiç keyfi yokmuş.
Aa.
Allah şifalar versin dedeciğim.
Amin.
Siz nasılsınız büyük büyük nineciğim?
Ne diyor? Ne diyor?
Küçülmese daha iyi olacakmış.
Aa, aa, ama büyük büyük nineciğim, bol bol süt içmelisiniz. Süt içtiğinizde büyürsünüz yine.
Efendim büyük büyük nineciğim?
Ne diyor?
Benim çayım sütlü olsun diyor.
İyi fikir. Aa, o zaman benim çayıma da.
Aman Kirpi, ne yapıyorsun dostum? Büyük büyük ninem elinin altında kaldı.
Ay, çok özür dileyim. Ay, ben görmemişim.
Üzülme dostum. Büyük büyük ninem affetmiş seni. Peki siz nasılsınız Kirpiciğim?
Kirpiciğim mi?
Oyuna devam ediyoruz.
Ha ha ha. Oyun mu? Tamam.
Hı hı.
<clears throat> İyiyim efendim. Teşekkür edeyim.
Hı hı.
Peki siz nasılsınız?
Aa, sağlığınıza duacıyım efendim. Aa, çay da demlenmiştir artık. İzninizle ben bir çaya bakıp geleyim.
Evet. Aydıma geleyim mi tüy gibicim?
Aa,
Çay saati. Çay bardağı. Çay fincanı. Su bardağı. Şekerlik. Demlik. Sürahi. Tabak. Çatal. Masa. Sehpa.
oo, efendim, siz zahmet etmeyin, siz zahmet etmeyin. Aa, zaten her şey hazır.
Gelirken süt de getireyim misin acaba?
Aa, tabii ki efendim, hemen getiriyorum.
Ah, bir parça kurabiye de olsaydı.
Aa, tabii ki efendim, hemen getiriyorum.
<laughs>
Afiyet olsun efendim.
Efendim büyük büyük nineciğim.
Ha, ne diyor? Ne diyor?
Çikolatalı kurabiye yok muymuş? Benim bunları dişim kesmez diyor.
Aa, tabii ki var. Olmaz olur mu? Hemen getiriyorum.
<laughs>
<laughs> İşte burada.
Hı hı.
<laughs>
Ah, efendim büyük dedeciğim.
Ne diyor? Ne diyor? Hı?
Ya bu çay çok demli olmuş. Tansiyonum çıkacak diyor.
Ne yapayım o zaman?
Yeni çay demlesin diyor.
Aa, öyle mi diyor? Ev sahibi misafir ağırlar tabii. Gideyim yeniden çay demleyeyim o zaman. Hemen dedeciğim.
Tabii. <laughs> Gelirken şeker de getirir misin tüy gibiciğim? Cikcik de kurabiye istiyormuş.
Şeker, çay, kurabiye. Aa, başka? Başka neydi?
<laughs> Hadi cik cik. <laughs> Oh. Ah. Ah, tüy gibi. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah.
Hey! Kimse yok mu?
Ah. Ah. Ah.
Herkes nereye gitti?
Ah, buradayım dostum.
Ha?
Sen neredesin?
Ha? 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 Kirpi?
Ah, niye her yer karanlık? Ah, ah, ah.
Ah. Aa, ay. Ah. Ah.
Buradaymışsın Kirpi.
Hı hı.
Tekrar hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk dostum.
<laughs> Gel bir sarılalım.
Hmm, hmm.
Oh.
Oo, oh.
Oh. O görmeyeli dikenlerin uzamış.
Ah.
<laughs>
Aa,
Buyurun efendim, buyurun lütfen, hoş geldiniz.
aa,
Kirpiciğim, seni misafirim dinozor Dandino ile tanıştırayım.
aa, aa, ama o da görünmez değil miydi?
<laughs> <laughs> Oo, tüh, çayım da bitti.
Ha, aa, aa, aa,
Neyse, yeniden demleriz artık. <laughs>
Hoş bulduk tüy gibi.
aa, ama bu gerçekmiş. Aa!
Arkadaşım Kirpi. Arkadaşım Kirpi.